Kemal. Kemal uyuyacak mısın? Ya. Hı? Ya çok yorgunum. Hadi sen de yorgun değil misin? Hastaneden yeni çıktın. Hadi dinlen biraz. Ya dinlen dinlen sıkıldım ben. Hem zaten kendimi çok iyi hissediyorum. Şahaneyim yani. Baş başa kaldığımız ilk günde uyuyacak mısın yani? Hadi uyu. Hımm. Yani o zaman ben bir şeyler yapabilirim, değil mi? Hı hı. Gürültüde uyuyabilirsin yani. Senin için hiç sorun olmaz. Hı hı. Tamam. Ay tüh ya, Kemal. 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 Ne uykuyormuş arkadaş ya. Ne uykuyormuş. Pardon Kemal. Görmeden sevildiğim bana ruhumu aşkla. yaptı da. Ateşini. yaşanmış aşklar için özgür bırak nefesini tutursun geceler. Hüznün kırdın kalemini Susunca şarkılar anlatamaz Ay pes valla pes tükendi. Top bablası uyanmaz dedikleri sen misin mer ya Tamam ki güneşi kal bana düşümde karanlıklar beremsizsi Hadi katıl şarkıma herkes duysun sesimisin İçimde nefes alamaz bir yanım. Tutuşur o yanım. Sensizim bilemem. Bu mudur sonum? Nihal. Allah aşkına senin orada ne işin var? Ya şimdi bunu mu sorgulayacaksın? İndirsene beni aşağı. <laughs> İyi de ne işin var orada? Ha <laughs> Ben sesim Size hiç yakışıyor mu böyle şeyler? Ne yapıyorsunuz? Aa, neden indirdin beni? Senin ne işin var orada? Akıllanmadın mı hiç? Daha hastaneden yeni çıktın ya. Kemal, Allah aşkına ya. Bana artık hasta muamelesi yapma. İyiyim ben. Zaten televizyon bozuktu. Sen ne yapıyorsun yukarıda? Antene mi bakıyordun yoksa? Evet, yukarıda anten. Yukarıda? Bak bakayım, bak. Hiç yukarıda anten var mı? Hı? Çok biliyorsun. Gelmişiz buraya, yatıyorsun 280. Hiç böyle aman Nihan'ın biraz gönlünü hoş edeyim falan yok. Bence senin enerji fazlan var, atamıyoruz. Hadi gel. Nereye? Hadi gel, aktivite istemiyor musun Bisiklete bineceğiz. Ya bak, bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel.